Acaba vazgeçilmez erkek olmak için hangi sırları verebilirsin erkeklere?
O zaman tamam, erkekler toplansın, başlıyorum. <laughs> Şimdi bir erkeği vazgeçilmez kılan e, özelliklerden biri şu olabilir. Özellikle kadınların en çok ihtiyaç duyduğu ilişkide korunup kollandığını hissetmek, kendini önemli hissetmek, hissetmek, kendini değerli hissetmek. E, bir erkek kadına kendini özel olduğunu hissettirebilirse, bunu ama özelliği genelde şöyle algılıyor erkekler. İşte çok param olmadığı için kadınlar beni ciddiye almaz, önemsemez. İşte şuyum o yok, buyum yok. Halbuki öyle değil. Kadının kendini özel hissetmesinin şöyle bir püf noktası var. Ona anlaşıldığını hissettireceksiniz ve onun yanında yer alacaksınız.
Hı hı.
Yani e, bir sorununu çözmek zorunda değilsiniz. Kadın size bir sorununu anlattığında erkeklerde genelde böyle bir yanlış e, yanılgı oluyor. İşte ben hemen onu çözmeliyim, onun çözümcül yaklaşmalıyım. Halbuki öyle değil. Kadınlar çoğu zaman sadece anlatmak için anlatırlar bir şeyleri. Ancak anlaşıldığını hissetmek ya da erkeğinin de yanında olduğunu e, bilmek isterler. Burada evet ben senin yanındayım, senin için yapabileceğim bir şey var mı gibi bir e, algıyla yaklaştığında erkek ya da bir tavırla yaklaştığında o zaman zaten kadın kendini özel hissetmeye başlar ve doğru kişinin yanında olduğunu düşünmeye başlar.
Yani biz kadınlar e, yanımızda olduğunu hem fiziksel olarak hem sözel olarak hissetmek istiyoruz. Bununla birlikte duygusal ihtiyaçlarımız da var, değil mi? O duygusal ihtiyaçlarımızın da karşılanması biz kadınlar için çok kıymetli.
Kesinlikle duygusal ihtiyaçlarımız da çok önemli. E, duygusal ihtiyaçlardan kastımız sevilme ihtiyacımız, ilgilenilme, önemsenme. Çok verilen bir örnek var ya, kadına bir çiçek gibi bakacaksın. Yani çiçek sulandıkça e, yaprak açmaya başlar, güzel kokular yaymaya başlar. Kadına da erkeğin bu şekilde davranması, e, ona özenle ihtimam göstermesi, e, kadının da haliyle ilişki içinde çok daha bıcır bıcır, sevil, sevecen tavırlar sergilemesine sebep olur. Son olarak sarf ettiği cümleleri davranışlara da dönüştürebildiği takdirde erkekler vazgeçilmez olacaktır.